Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada oturuyoruz eşimle birlikte, işte Spreewald Burg diye bir yere geldik. Burada işte dediğimiz gibi böyle ufak ufak ne derler, tekne mi derler, gemi mi derler. Bu Venedik'teki gondollar gibi aslında bakacak olursanız. Saat 10'da kalkış yapıyor. Saat 10'da bineceğiz artık. 1 saat mi sürüyor, 2 saat mi sürüyor bilmiyorum ne kadar sürüyor. Gezeceğiz, şöyle biraz dolanacağız. UNESCO tarafından burası şey olmuş yani koruma altına alınmış zamanında. Ja, sich die Spree zu einem Binnendelta mit riesen Kanälen, yani bir sürü kanal varmış. O kanallar da pek derin değil yani. Birazdan size gemiye bindiğimiz zaman göstereceğim, daha doğrusu kayığa bindiğimiz zaman göstereceğim. Yani pek derin değil ama güzel yani. Ha, yani düşen orada da boğulur gerçi <laughs> eceli gelmişse ama güzel bir şeye benziyor. Yani çok güzel yerleri var. Arkasından dediğim gibi bugün eşimle şöyle biraz kafa dinlemek gibi bir amacımız vardı. Dedik ne yapalım ne yapalım, fazla uzak bir yer değil. Hemen hemen bir saatte buraya vardık. Yani 99-102 kilometre falandı yolumuz, Berlin'den çıktık. Genelde otobandı zaten, gördünüz videonun başında. Genelde otobandı. Son 5-10 kilometre işte böyle güzel güzel doğayı içeren yollardan geçtik. Ve şimdi sonunda vardık yerimize. İşte birazdan da bineceğiz. Ondan sonra da buradaki Spreewald kaplıcalısı varmış. Oraya gideceğiz. Güzel böyle 36-37 derece su yatıyorsun içine, işte tuzlu suyu falan filan. Yani havuz niteliğinde. Türkiye'de hiç gitmedik kaplıcalara. İnşallah orada da kısmet olur. Orada da bir vlog çekerim size tabii. Yani diyeceğim şimdilik bu kadar. Hadi bakalım şimdi gemiye binerken, kayıkta gezerken size tabii görüntüler vereceğim. Ondan sonra tekrar buluşuruz. Belki gemiden de bir iki kelime sarf ederiz hep beraber. Hadi bakalım arkadaşlar. Bugün hava güzel. Ara tatili başlasın.
Evet arkadaşlar, bindik. Gemi felaket sallanıyor. Ama güzel. Bakacağız şimdi ne tarafa doğru gidiyoruz. Balıklar var içinde. Yani burada aşağıda böyle balıklar var. Kamerayı içine tutmak istiyorum ama korkuyorum biraz. Göresiniz diye, ama çevireyim şöyle bir görün. Bakın şurada balıklar. Şu balık. Bilmiyorum görebilecek misiniz? Evet, böyle gideceğiz. Gezdireceğim sizi şöyle güzelce. Spreewald'da böyle bir gemi turuna çıkıyoruz eşimle.
Evet.
Hier, also, das ist dann ein Lightbier.
Dankeschön. Bir tane light bir böyle.
Und das ist dann das Leitwasser.
Wasser.
Ja. So bei euch, was soll was zu trinken sein?
Evet, geldiler şimdi, içecek sipariş aldık.
Und bitte mal
Eşim bir su aldı. Ben de bir Rhabarber mı acaba Türkçe'ye?
Rhabarber şey.
Rabarba. Yani şöyle bir bira.
Radler oder so. Also das Radler habe ich auch als Brötchenradler da, ja, oder als Zitronenradler, als normales.
İçinde yani pek fazla alkol yok. Rababa. Bilmiyorum, bir bakın yorumların altına yazın eğer Türkçesini biliyorsanız.
Also normales, ja. So, der Rest hier?
Rababa. Yani bir nevi
Hier. Apfelschorle, warte.
Aynen, aynen, aynen.
kök gibi bir şey. Onun birasını yapmışlar. Onu dedim bir deneyim sizin için. Bir şerefe bakayım nasıl. Oo, acayip ekşi bir şey. Ama idare eder herhalde ya. En azından ne derler, susuzluğumuzu giderir.
So, ein Radler,
Yani güzel. Bekliyoruz.
eine Apfelsaftschorle. So, was mit euch?
Sana su aldım mı almadım.
Das doch,
Ich nehme das Bild. Das Bild. Und Sie? Mineralwasser, Bier?
İlk defa yapıyoruz böyle bir şey arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben 46 seneden beri Almanya'dayım. Ve buraya ilk defa geliyoruz. Yani Burg'a. Bundan 5-6 sene önce bu Spreewald'in bir de Lübbenau köyü mü desem artık, kasabası mı desem var. O kasabada bir tane yüzme havuzu var. Bu penguinlerden yüzüyorsun orada. Yani penguenler var. O penguenlerden beraber yüzdük işte, ailecek geldik. Orası da çok güzeldi.
So, Bier?
O çocuklara sordum. Dedim hadi çocuklar gezmeye gidelim.
Dann zweimal Mineralwasser, ja?
Yok baba dediler, siz gidin. Biz de karar verdik. Öyle dedik. Gelelim bir bot turu yapalım.
So, perfekt.
Hadi bakalım hep beraber gezelim.
Gib mal die Karte hier raus. Oh, hier wird gestrichen. Mein Gott, ihr seid hier wieder. Und Gutscheine,
Evet arkadaşlar, böyle genç çocuklar burada, buranın gençleri böyle bahşiş toplayacaklar işte. Ondan sonra şeyi açmak için geliyorlar burada, harçlıklarını çıkartıyorlar. Burada da böyle oturup şey yapıyorlar işte. Aynı zamanda ıslanacağız herhalde. Şimdi buradan öbür su yatağına doğru gidiyoruz. Zannedersem. Damlayacak şimdi üstümüze su.
Guten Morgen.
Moin. Yandık Allah. Çabuk geç. Damladı her tarafımıza. Evet, şimdi böyle bir yerdeyiz.
Suyu görüyor musun? Aynı seviyeye geliyor şimdi su. Evet arkadaşlar, oradan açtı çocukcağız. Şimdi suyun seviyesi gördüğünüz kadar. Bakın şimdi neredeydik? Şimdi neredeyiz? Suyun seviyesi şimdi öbür suyun seviyesine göre iniyor ve şu an devam edeceğiz. Yine ıslanacağız. Evet, şu an suyun seviyesi tamamıyla şeye indi. Bakın ne kadar indik. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Şurası böyle. Allah Allah muhafaza ya. Üstümüze düşmesin. Yani ıslandık arkadaşlar. Bakın şu pantolon mantolon hepsi battı anasını satayım ama o da güzel yani, güzel hava bugün. Sorun değil. Evet, şimdi başka bir koluna girdik. Hadi bakalım devam edelim. Evet arkadaşlar. Hemen hemen 2 saat oldu. 1,5 saatten beri yoldayız. Bitti. Geldik geri yerimize. Şimdi gösteririm size zaten. Tavsiye ederim. Spreewald'e geldiğiniz zaman böyle bir şey yapın. Yalnız bir şey içmeyin arkadaşlar. Eğer bir şey içerseniz tehlikeli olabilir sizin için. Çünkü yolda durmak yok, durak yok, tuvalette yok. Ona göre dikkatli olun derim.
Evet sevgili arkadaşlar, geldik, bitti. Hemen hemen 1,5 saat, 2 saate yakın falan biraz işte o gölette falan durduk. Ondan sonra şimdi de artık ufaktan bir şeyler yemeye gideceğiz. Oradan öyle kaplıcalara gideceğiz. Hani oraya da götürmeyeceğim sizi çünkü içeride çektirmiyorlar. Hoşunuza gittiyse sevinirim. Dediğim gibi Almanya'nın gerçekten çok güzel yerleri var. Şu an Berlin yakınlarında geziyorum ama inşallah ileride kısmet olur da daha değişik yerleri de gezdiririm size. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yazarsanız zaten çok sevinirim. Ona göre kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.